Düğünlerin yoğun olduğu günlerdeyiz. Düğün maliyetleri kadar düğünde takılacak takıların maliyetleri de düşündürüyor. Yükselen altın fiyatları nedeniyle vatandaş düğüne bile gitmek istemiyor.
Bir dönem düğünlerin gözdesi olan çeyrek altının satış fiyatı iki bin yedi yüz yetmiş altı liraya ulaştı. Çeyrek altının satış fiyatının bu denli artması sebebiyle yakınlarının düğünlerine gitmek isteyen vatandaşlar çeyrek altının yerine hediye olarak sıfır virgül yirmi beş ile sıfır virgül elli grama yöneldi.
En son gittiğiniz düğünde ne taktınız?
yirmi dolar taktım. Yani borcum vardı, onu verdim. Mecburen. <laughs> Onun getirdiğinde bana dolar yüz yirmi liraydı. üç yıl önce. Şimdi ben ona altı yüz lira gönderdim. Düşün, yirmi dolar altı yüz lira oldu. Yani en yakınına gitsen er, önceden ben çeyrek götürürdüm, bir bilezik götürürdüm. Şimdi çeyrek de gram da alamıyorsun.
Şimdi en ekonomik başta başladık. Kuyumcuya sonra sonra geldik. Döviz bürosuna sonra sonra geldik. En ekonomik hangisi ona bakacağız.
Yani sonra sonra gidiyoruz.
Evet.
Hanginde bir beş lira on lira eksikse ondan alacağız.
on, on kuruş karın varsa onu alacağız.
Yoksa yok.
Evet.
Daha bu sene düğüne gitmedim ben. Geçen sene falan gittik. O zaman bizde para atma vardı. üç bin lira yeğenimin düğününde para verdim. Onun dışında yakınlarda gitmedim yani.
Şimdi düğüne gitmiş olsanız ne takar?
Vallahi gidemem şimdi düğüne. Bu şartlarda düğüne gitme artık kabil değil.
E, elli euro taktım.
Ee, şu an altın takabiliyor musunuz peki?
E, yurt dışında olduğum için takabiliyorum yani, sıkıntı yok.
Buranın şartlarını takamaz.
Burada yaşasaydım takamazdım galiba. Bilmiyorum yani, bir şey diyemem, yorum yapamam. Burada yaşasaydım anca öyle derdim de. Çözemedim yani, şey var diyorlar ama ne, neydi? Kriz var diyorlar ama pek göremiyorum yani, o yüzden bir şey yaşamadığım için.
Hiçbir şey takmadım. Düğüne gitmedim çünkü.
Peki neden?
Yani düğüne gidecek bir devir değil şu anda. Bence evlenmesin kimse. <laughs>
Ee, peki hani gitmiş olsanız düğüne ne takarsınız?
Ya fazla bir şey takamazsın. En fazla iki yüz iki yüz anca para takarsın. Başka bir altındı falandı bu devirde zor. Yani geçim zor şu an.
Hiçbir şey. Çünkü altına güç gitmiyor da onun için. üç milyon altın takılır mı?
Altın...
Geçti onun gayrı zamanı. Bizim zamanımızda elli kuruş deyince oldu üç milyar. Hiçbir şey takmıyor. Boş gidiyor, boş geliyor. Çağırmasınlar diye.
Vallahi elli lira, yüz lira para takıyoruz. Ne takacaksın ki? Şimdi eskiden de onlar kardeşim. Şimdi takama ne altını? Altını geçeceksin. Altın eskidendi. Şimdi bitti bitti. Biz eskiden gittiğimiz zaman düğünlerde bırak çeyrek, çeyrek takarken böyle yarım, şey, yarım takardık, bilezik takardık. Utanırdık. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi takı takamıyoruz diye utanıyoruz. Gitti düğünlere gidemiyoruz ya. Takı takmaktan gidemiyoruz. O duruma geldik.
Düğüne gidecekler en çok hangi ürünü tercih ediyor? Şöyle ki e, bize Anadolu'da bir borç usulü var. Eğer size düğünde çeyrek altın gelmişse çeyrek altın götürüyorsunuz. Aslında güzel bir e, adet. E, ama onun dışında bir borcunuz yoksa mümkün olduğu kadar gram altın, yarım gram altın, hatta onun da yarısı dörtte bir gram altınlar var. Onlar biraz daha revaçta şimdi. Fiyatlar biraz yüksek olunca ister istemez herkes bütçesine göre hareket ediyor.